Dow Jones V S mi istiyor? Hemen atalım.
Ben anca şu otuz dokuz lira var ya, onunla atarım V S. Gel bakalım V S.
Nul nul bir saniye nul nul. Başla.
Adamlar E ile beş yüz altı yüz.
Ya ben öleceğim şimdi bu adama ya. Hiçbir skillim açık değil beyler. Ben niye böyle bir şey yaptım? Neyse çevireceğiz artık buradan beyler. Yapacak bir şey yok.
Murat ben kaçıyorum, görüşürüz yarın.
Görüşürüz kardeşim. Hasan sen misin?
Aynen.
Görüşürüz Hasan.
Sabahlar abi.
İyi sabahlar, görüşürüz. Fış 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 fış.
C'ye gireceksen bekleyeyim.
Ne?
C'ye gireceksen bekleyeyim yoksa kaçacağım.
Ne yapacaksan bir daha söyler misin?
C'ye.
J R'ye mi? J R'ye mi?
Aynen C R'ye gireceksen bekleyeyim yoksa gideyim.
Gireceğim J R'ye de bu J R ile alıp veremediğin ne senin? Niye bekliyorsun ben J R'ye girdiğimde?
Diyor kanka senin J R'ye girmen.
Ne?
C R'ye girmen diyorum hoşuma gidiyor.
Fış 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 mı istiyorsun?
Aynen abi fış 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 chat fış fış fış.
<laughs> Şu elli dokuz level çar bir V S istiyor ya.
Cemil,
Durun şuna bir tek atayım. Tek tek değil.
Cemil yine on K yapmış.
Cemile on bini yakmış. Biz o kadar yakmadık ama.
Biz de bir rahat beş yaktık herhalde ya.
Bugün mü?
Evet.
beş yanmadı ya.
Zaten bir buçuk benim.
Tamam, en fazla üstüne bir, e, bir yandı en fazla o da. Çünkü H B geçti, V B geçti. Sonradan V B, geçen V B'yi bastık falan. Bizim en fazla iki buçuk falan yandı. Bu hikayede yanan adam öldü chat. Adam öldü chat. İyi vurdu. İyi damage.
Hani bir laf var ya Murat.
Hı.
Su soğuk ama girince alışıyorsun diye.
Öyle mi diyorsun? Ya okçu ne yapıyorsun sen? Al sana uçan spike. Nul nul gel nul nul. Nul nul gel. Bu çar çok iyi normal. Nul nul çar kafa kafaya herhalde nul nul inşallah. Ibex mana ver. Ibex mana verir misin? Hala fış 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 dokuz H B olacak yazmış ya. <laughs> Allah'ım ya. Yok böyle bir şey ya.
Ibex mana verin abi. E, verdi.
Bro, bak şimdi bak, bu adama ne vuracağım iyi izle bak. Şey var ya şu yanım.
Tek at ona, tek at ona. Tek at ona dokuz üstün diye zınk.
Ha.
Nunun neden direkt? Aa, Nunun'un canı inmiyor. C P bastı Nunun. Al sana M yirmi. Çok erken bastı C P'yi. Ay o illüzyonuna sokayım ya.
Şu kavat attı, şu kavat dur. Tamam kes.
Ne illüzyon attı gavat bize ya. Kes onu, kes bana illüzyon atan gavatı. Onun yaptığı gavatlık yani şu an.
Araya Hasan'ı da kaynattım. <laughs>
Hasan'ı da mı kaynettin araya? Olur öyle şeyler. Bu V S kimin acaba? Spike sekti lan. Tüh lan. Tüh lan. C P'si dönecek, kesecek beni. Ya da dur lan, döner mi C P?
Bak illüzyon attı bak ya. Kalk siktir.
Attırma, attırma illüzyon. Kalk siktir git de bakayım bir daha.
Kalk siktir git.
<laughs> Bir daha da bakayım.
Kalk siktir git.
Sen daha güzel söylüyorsun lan sanki. Adamın C P'si döndü chat. C P'si döndü chat.
Gel gel buraya gel.
<laughs> Kalk siktir. <laughs> Biri yazmış ki kustu amık. Fış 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 yazan var. Bir saniye skill dönsün. Skill dönsün bir saniye.
Murat varıyor güzelmiş lan.
Oğlum seri spike var var ya orada.
Beri gel beri beri. Bak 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 beri bak buraya bak.
<laughs> Beri gel beri beri bak beri. Bu adam direkt C P basacak.
Var. Bir varıyor dizmem yok mu Murat?
He?
Bir varıyor dizmem yok mu?
Var.
Baksana şu adama.
Var.
Bir koyuyorum iki K yiyor adam.
Oğlum seri spike işte. Lan V S atmayı özlemişiz ha. O adam niye demeç yemiyor lan? Kanka benim çarla P K atarsan vereyim. Şimdi olmaz ya Nunul. Başka zaman. Nunul'un çarı Murat Dizli yazmış biri chatten. Nunul'da Draki de var. Oo, sen Nunul'un bastığı Draki'yi biliyor musun? Oğuz. Oğuz şanslı ya, adam gitmiş on milyarlık Draki çıkarmış.
B S çıkardı B S.
Ne bastı?
B S çıkardı kanka.
Ne çıkarttı?
B S altı Dex, e, on iki anti.
Şaka yapıyorsun.
Harbi diyorum, geçen gün çok ballı ya. Hakan'dan gitti boş Drake aldı, B S çıkardı. Tüh.
Cidden şanslıymış bu arada.
İbex bitti ya.
Ona bir S D, bir S daha basarsa var ya.
Ona bir S daha basmamız yok mu?
Bence var.
Diyorsun.
İstiyorsan.
Manam bitecek, öleceğim chat. O şu mana olsaydı ikinci kritiği görürdük ya.
Adama tek attım, pardon tek attım dedim.
Mananın bittiği yere bakar mısın? Şaka gibi be. Şaka gibi be. Dayanamam ki. Hadi lan dayan buna. Hadi lan. Mananın bittiği yere bak, Allah belasını vermesin. Ne item var o çarda? Damage atamıyorum yazmış. iki bin sekiz yüz A P var. Çok item yok ya X yirmi yedide normal bu çar. Oğlum bunlar niye burayı kapatmış? Lan çıkın önümden. Lan çık. Adamın içinden geçtik, öbür taraftan geçemedik ya.
Kanka bu çara Dual Joj üç ya da Dual M üç, Dual Lego üç.
Kanka ben sana bir tavsiye vereyim mi? He?
Ben Dual M üç düşünüyorum da.
Bak bu kardeşini dinle Oğuz. Asas benim işim.
Efendim.
Kanka alabiliyorsan dagger al. Takının bir önemi yok. Artı bir takı tak. üç değil de bir tak. Ne bileyim. Koklara üç değil de iki takabilirsin. Ama dagger önemli. Asası asas yapan dagger. Başka hiçbir şey değil. Sen dört tane artı üç takıya yirmi bin veriyor musun? Bana sadece bunu söylesene bir.
Hemen hemen.
yirmi bin veriyorsan git on bin daha koy. Artık kaç para bilmiyorum. yirmi beş otuz milyar arası herhalde. Git on M'de al kanka çarına. dokuz şardı sat. Git takılarını, yüzüklerini Lego yap. Emin ol daha fazla işi, yani çar daha çok iş yapacak. Bana güven. Yani o yirmi bin full üç desem bile o yirmi binle çardan hasar çok fazla çıkmayacak.
Aynen.
Ben sana söyleyeyim.
Tamam bir on M'de basmamız yok mu?
on M'de zor be kanka. on, on zor geçiyor ya.
Nunul öldü. Lan Spike sekti ya. Dönüp kesebilir buradan V S'yi. Bak buradan alabilir V S'yi bu arada. Bir ihtimal var beyler. Spike'ı sekmezse alabilir. Sekti Spike'ı. Çok iyi oturmadı. Lan bu güzel oluyormuş ha zayıf çarlarla V S'ler. Bitmiyor lan.
Uzuyor ya böyle çok güzel oluyor yani.
Hmm.
Sarıyor.
Şey sağlam mı X? Atalım mı X P? Ha, S C yok onda.
Spias mı? Spias.
Hmm.
Aslında şu kim Spias V S'de mi?
Az önce Cemil de on tane denedi ha.
Ne denedim?
M'de dokuz denedi az önce herhalde yedi sekiz tane.
Harbi mi?
Harbi diyorum geçmedi ona. Bakalım bu adam ölecek mi chat? Bir deneyelim. C P bastı adam. Yok adam öldü. Adam neden minor atmıyor chat? Niye can doldurmuyor? Haberi yok. Fış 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 fış. Fış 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 fış. Nonul gel buraya. Senin çarla güzel vs atılıyor. Gel başla. Nonul sana bir taktik yapacağız. Sen de Draki olduğu için az yiyorsun. Draki var ya az demeç yiyor.
Dur ben Spias'a geçeyim.
Geç kanka vs deneriz. Oo güzel M yirmi. Bende de var. At, benimki tutmadı. Beyler döner mi buradan? Ha? Döner mi? İkinci C P'ye dayanabilir miyiz? Hadi deneyelim chat. Çok zor ama hadi deneyelim. Spike'ı vuracak. iki K Spike'tan gelir. bir K canımız kalır. Hadi ikinci C P'ye dayanalım buradan. Hadi chat. İkinci C P'ye dayanıyorum buradan size. Bunu herkese yapmam chat. Hadi chat. Dayanabilir miyiz chat? Haydi chat. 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 Tükeniyorum chat. Chat çok iyi pot attım orada araya. yetmiş beşe atarsak kurtulacağız. Evet. iki taraftan da muazzam yetmiş beşler geldi. Chat. Olmadı chat. Dayanamadık chat. Oğuz senin şu sıfırda neden çizgi var? He, bu şeyle alakalı, görüntüyle alakalı.
Sıfırda çizgi, onu sonra anlatırım.
Nonluluğa şimdi yüzde seksen canla kesiyoruz ve elveda diyoruz. Nonlul gel. Nonlul Draki'den kazanıyor şu an. Bana Ibex versene. Nonlul şimdi var ya öyle bir paramparça edeceğim senin Nonlul. Hazır mısın? Haydi başla. Blue pot basma Nonlul. Başla.
Oğlum öldüm lan. Ne yaptı lan bu? Vay amına koyayım. Daha C P basmadan yarı canım indi. Ulan öl artık.